Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Duruşmada hararet yüksekti.
Bugün sizlerle dört hamlede nasıl mat yapabileceğimizi öğreneceğiz.
Savcı ve İmamoğlu arasında gerginlik çıktı.
Haydi başlayalım.
Sesini yükseltti.
Şimdi E ikideki piyonumuzu E dörde oynuyoruz.
on bir milyon insan işsizlik nedeniyle evlatlarının yüzüne bakamıyor.
O da büyük ihtimalle
Çok önemli hususları anlatıyorum.
bu hamleyi oynar.
Bana bakarak konuşmayın lütfen.
Yani E yediden E beşe geçer.
Ben size bakarak neden konuşmayayım? Yasak mı? Sayın Hakim, yasak mı savcıya bakarak konuşmak? Siz devam edin lütfen. Ben cevabımı aldım.
Sonra biz de vezirimizi hemen H beşe alıyoruz.
Bakmayın şekilde. İmamoğlu sözlerini telefonuyla ilgilenen savcının yüzüne bakarak sürdürdü.
O da bunu fark et, yani fark etmezse bizi
Verilen aranın ardından karar çıktı. Hedef gösterme suçlamasından on yıl beraat kararı verildi.
atını böyle oynar. Eğer fark ederse mesela bizim bu matı yaptığımızı şöyle oynar ama bu sefer de biz bunu bu matı yapamayız.
Hakaret ve tehdit suçlamaları için verilen cezalarda iyi hakim muhalefet şerhi konusu İmamoğlu'nun tüm suçlamalardan beraat etmesi gerektiğini savundu. Mahkeme siyasi yasak anlamına gelen H C K elli üçüncü maddenin de uygulanmasına karar verdi.
İşler değişir. Neyse, bunu böyle oynadı diyelim. Sonra filini C dörde alır bu şekilde. O da atını buraya,
Gördüğüm için basit bir suçtan istinafta onaylayıp
yani B dörde ya da D dörde alır.
Akın O ister diplomayı iptal ettirerek yap, ister
Yani fark etmezse tabii ki hala. Ya da piyonlarından birini oynayabilir.
beni ailemi tehdit etti istinaftan onaylat.
Bu şekilde oradan oraya.
Ama Ekrem Cumhurbaşkanı adayı olmasın.
Yanlışlıkla oldu. Heh. Bu vezirini böyle alırsa biz oraya alırız. O bizim vezirimizi yer, biz onunkini yersek filan. O zaman yine mat olmaz. Ama biz mat yapmamız için bunu oynamamız lazım tabii ki.
Şimdi Sayın Erdoğan hakkındaki en popüler manşetlerden bir tanesiydi.
Böyle oynadı diyelim. Biz de bunu yaparız ve mat olur.
Ona da siyasi yasağı denmişti.
Şimdi analiz edelim.
Muhtar bile olamaz denmişti. Şimdi bakalım önümüzdeki günlerde iktidar partisi İmamoğlu hakkında böyle manşetler atacak mı? Çünkü şimdiden suçlu ilan ettiler zaten, bir düşman ceza hukuku yapısıyla karşı karşıyayız.
İncelemeyi başlat.
Ona da muhtar bile olamaz diyeceklerdi. Şimdi istinaf ve Yargıtay süreçleri var tabii. Henüz bir siyasi yasak yok ama
Bunun gibi başka videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
düşman böyle ayan.